Selam arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Skywars oynayacağız. Evet, bu CraftRise'dayım o yüzden. Ne peki konu? Abi bu sunucu gerçekten de rezalet. Konu bu. Bütün VIP'ler hile anasını satayım. Bak kaç tane VIP var? Bak 3 tane, bak 2 tane multi, bir tane VIP. Hileler anasını satayım. Çünkü neden? Bir tane client çıkarmış abi Rise. CraftRise bir tane client çıkarmış abi. Ve bu client harbiden de çok değişik bir client olmuş abi. Şimdi bu client'i kullanıyorlar, tamam mı? Ama şöyle bir kötü yanı var. Multi VIP'lere clientsiz giriş izni verilebiliyor. Abi bu kadar saçma bir şey var mı? Bu kadar saçma, bu kadar rezalet bir şey var mı ya? Bu kadar hani harbi kötü ya. Gerçekten de tuhaf. Bence bunu düzeltmeleri lazım. Öyle. Yani yoksa sunucu birazcık da olsa güzel. Ama işte hileler var. Ona ne yapacağız? Diğer adamlar nerede? 3 kişi kalmış. Bak mesela abi bu adam multi. Birazdan kendisi gelecek abi zaten. Sınır geliyor. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay, GG. Evet, başladı partimiz. Selamünaleyküm. Güzel. Senin Ender Pearl'ün var. Peki. Vurdum bir tane. Hadi görüşürüz. Güzel. Oo güzel, elmas kılıç varmış. Şimdi şunları bir yere atmak istiyorum. Fazla da bağıramıyorum. Yani sesleri açacağım montajda. Yani umarım kötü olmaz. Bir evir kalmışız. Alalım abi bu adamı da. Güzel. Atlayacağım abi direkt. Gel buraya. Güzel. GG.
Man a rude boy.